Kemençe dersinden herkese tekrardan merhabalar. Bugün yine yorumlarda istenen bir Çaykara türküsü vardı. Bahattin Çamurali Üstad'ın Omuzunda Bal Kabi adlı eseri. Bu dersi ben de çalmak istiyordum ama işte kemençemiz elimizde yoktu. Yakın zamandır var, bir üç beş gündür. Zaman kaybetmeden dersimize geçelim. Evet, Omuzunda Bal Kabi e, türküsüne başlıyoruz kemençe ders videosuna. Şimdi solle başlayacağız. Kalın telde. Pek işimiz yok. Sadece solle bir başlangıç yapacağız. Genelde geçişli, yani geçişlerin olduğu bir eser bu. Tamamen geçiş, hatta bölümü tek bölüm bile diyebilir ama ben ikiye böleceğim. İki bölümde bitireceğiz eseri. Bakın. İlk başta düz çalayım. Bakın. Sol, re, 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 re. Bakın sol, re, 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 do, re, sol, re. Bakın böyle bir hareket var. Sol, re, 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 do. Yayım geri gelirken. Sol, re, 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 do. Sonrasında re, de, re, do, re var. Sol, re, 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 do, re, do, re. Sol, re, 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 do, re, do, re. Bakın re, do, re, do, re diyorum. Yayımı da ona göre ayarlayın. Sol, re, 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 do, re, do, re. Bakın. Sol, re, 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 do, re, do, re, re, do, re, re, do. Burada re, do, re, re, do, sol, re, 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 do, re, do, re, re, do, re, re, do. Burada da bakın mi ile süsleme. Süsledim, geldim, do'yu aldım. Bakın.
Birinci bölüm, ikinci bölüm böleyim ben bunu. Burası birinci bölüm. Bakın buraya kadar. Şöyle yapalım. Bakın. Mi süsledim. Do geldim. Mi. Bak birinci parmağımdayken bu sefer tekrar mi'yi süsledim. Sonra mi'yi oturttum aldım. Mi'yi diyorum. Si'yi. Bakın. Mi, do, mi, si süslemeli. Şu hareket var. Bakın. Süsledim. Geri gelirken şu hareketi yaptım. Sila. Burası birinci bölüm. Şimdi ikinci bölümü göstereyim. İkinci bölüme şu şekilde başlıyoruz. Bakın e, Si'de başlıyorum. Bak şu şekilde. Parmaklarım ince ve kalın ve orta tele basılı. E, La kararda şöyle Si'deyim. Bakın. Bakın si la yapıyorum hemen do'ya. Si la do. Si la do do si do si. Si la do do si do si. Si la do do si do si. Mi üstü mi. Bakın mi do si la si. Bu şekilde gösterdim. Şimdi süslemeye geçelim.
Süslemesine başlıyorum. Ee, şu şekilde. Bakın. Ne yaptık? Demiştik. Şu şekilde yapıyoruz süslemesini. Bakın. Şöyle. Süslemeler var sürekli. Bakın. Süsledim, do'yu aldım. Kaldırdım. Bakın tek parmakken serçe parmağımla orta teli süslüyorum. Yapıyorum. Sonrasında şu. İndirip kaldırıyorum parmağımı. İkinci bölümüne geçelim. Bakın. Öyle bir hareket var ki sile aldım ya, do'yu basıp hemen bunu süslüyorum. Ama do'yu almadan şöyle bak. Bak. Hemen direkt süsleme geliyor. Bu geliyor. Serçe. Dosi dosi.
Şimdi komple süslemeli şekilde bir ve ikinci bölümü birleştireyim yavaşça. Yani rum yayım olmadığı için biraz sesler gıcık çıkıyor. Evet. Yavaşça başlıyorum solden. Şimdi biraz daha normal şekilde çalayım.
Evet, omuzunda bal kabı bu kadarlık bir eserdi. Ee, yorumlarda sürekli isteniyordu zaten. Çalmak istedik. Ee, elimden geldiğince göstermeye çalıştım sizlere. Ee, bu dersimizin sonuna geldik. Ee, herkes kendine iyi baksın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.